Witcher üzerine konuşacağım ama öncesinde Witcher için açtığım İngilizce kanalımın linklerini aşağı bırakıyorum. Bir iki hafta içinde oraya da video atmaya başlayacağız. Umarım sonu güzel olur, hayırlı olur yani. Öyleyse videoya geçelim. House of the Dragon'ın çıktığı ve epey konuşulduğu, yıllardır ha çıktı ha çıkacak diye 5 yıldır planlanan güç yüzüklerinin çıktığı dünyada bir avuç Witcher sever, Geralt'ın ve tabii ki Netflix'in 3-5 bir şey göstersinler bari diye pembe götünü beklediği bir dönemdeyiz. Peki Netflix neden böyle yapıyor? Açıkçası bu iki büyük yapımın altında kalmaktan korkuyor. Witcher popüler bir şey evet, ama kabul edelim ki Witcher dünya çapında çıktığı anda ne Yüzüklerin Efendisi kadar ses getirebilir ne de Buz ve Ateş'in Şarkısı evreninden herhangi bir şey kadar. Henüz erken. Bundan birkaç sene sonra Witcher belki kendisini daha iyi tanıtacak ve kapışacak hale gelecek. Ama şu an bunu söylemek istemesem de durum bu. Böyle olunca da ne oluyor? Biraz daha bekleyelime varıyor iş. Netflix kendi yapımları Stranger Things'in, Squid Game'in filan dahi Witcher'ın önünde olduğunu düşünüp birbirlerinin popülerliğine damga vurmasın diye o kadar uğraşıyor ki uzaktan bakıp hayrete düşüyorum. Düzgün içerik her türlü izlenir. Er ya da geç izlenir. Gerçi izlenmeyebilir de. Benim kanal mesela izlenmiyor. Lan yoksa düzgün içerik yapmıyor muyum? TikTok'ta Michael Jackson dansı yapasım da yok değil. Bir sonraki videoda Michael Jackson dansı yapayım mı? Nasıl olur? İşin geyiği bir yana yeni sezon ve tabii ki Blood Origin hakkında muhtemelen ayın 22'sindeki Netflix Tudum etkinliğinde bir şeyler duyuracaklardır. Blood Origin'in yayın tarihini verirler ve bence bir de 3. sezondan 15-20 saniyelik küçük bir şey izletirler. 2023'te bir ara yayınlayacaklar 3. sezonu ve bence aralığı bulacak yayınlamaları. Yine yengeniz kurudu köz getirin misali bekleyip duracağız. Bunlar bir yana geçen sene yapılan WitcherCon etkinliğine ne olduğunu da merak ediyorum. Neden devam etmiyor? Beklenen karşılanamadı mı acaba? Vallahi bu konular biraz beni germiyor değil hani. Oyunun yeni makinelere uygun tekrar düzenlenmiş hali ve Netflix görüntü paketi eklentisi de ha şu gün geldi ha bugün gelecek diye diye ertelenip durdu. Üstüne bir de CD Projekt çöktü filan derken Witcher'ın sahiden de ileriki yıllarda nasıl bir hayatının olacağını sorgulamaya başladım. Bu kadar kafada soru işareti olmasına rağmen bir yandan da Witcher'a fena paralar harcanıyor ve iyi bir iş çıkarmak zorunda olduklarını hissediyorlar. CD Projekt mesela kötü Witcher oyunu çıkarırsa yandı. Harbiden ayvayı yedi. Batmaz. Evet ama çalışanları bıçakla tehdit edenler fazlalaşır ve bunlardan biri de ben olurum. İşin kötü yanı ben tehdit etmem. Yaparım. Yatarımız neyse yatarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. İki temiz don gönderirsiniz. Çıkınca porçay gibi 3 video çeker yoluma bakarım. İnsanın bazen tutuklanası geliyor. CD Projekt oyunu iyi yapsa da beğenmeyenler olacak bu arada. Yorumları şimdiden tahmin edebiliyorum. O ne ya, yeni okul mu olur? Vaşak okulu da neymiş? Ciri'yi oynayamayacağız mı biz?
Zenci Witcher mı olurmuş? Bu sonuncusu şakaydı da diğerleri kesin olacak. Bu yorumlar yapılmazsa Witcher oynamayı bırakırım. Hatta okumam, izlemem, videosunu yapmam, kanalı da kapatır, Sivas'ta köftecide işe başlarım. O kadar garanti konuşuyorum bak. Kaçarı yok bunun. Ben tabii ki ılımlı yaklaşacağım. Çünkü ne demişler? Buğday dolmaya başladıkça kafasını aşağı eğer. Buradan CD Projekt'e sesleniyorum. Başka şansınız yok. İyi değerlendirin. Zaten rezalet bir 20. yıl kutlaması yaptınız. Harbi adamlar hiçbir duyuru yapmadan yaklaşık 2 ay boyunca canlı yayın yaptı lan. Başka bir firma bunu yapsa taşlardık. CD Projekt'i niye taşlamıyoruz? Korsan oyun sata sata bu hale geldiklerinden dolayı mı acaba? Bilemedim. Tehlikeli abilere de benziyorlar. Sonuçta Avrupa'nın zengin muhitlerinde oturan çocuklar değil bunlar. O yüzden daha kolay sallayabileceğimiz Netflix'e geçiyorum. Netflix her an her şeyi bok edebilir. Sürekli Marvel evreni gibi genişleteceğiz, acayip büyük bir evren olacak Witcher deyip durdu showrunner. Harbiden de bu adımları attı. Animesini yaptı, acayip iyiydi, saygı duyduk. Dizisini yaptı, fena değildi ilk sezon ama çok daha iyi olabilirdi derken ikinci sezonda sıçtı. Üçüncü sezonda acayip tehlikeli duruyor şu an. Özellikle oyuncu seçimlerinde sıçmak nedir, sıvamak nedir bize çok iyi gösteriyorlar. Ulan acaba sırf bu konuda ders olsun diye mi bunu yapıyorlar? Yıllar sonra insanlar bu diziye bakıp aha da böyle yapılmaz desin ve doğruyu bulsun diye mi bu kadar kötüler? 30 senedir harıl harıl çalışmaktan suya bandırılmış hafif ıslak marula dönmüş kafam almıyor. Sizin alıyor mu? Allah seni kahretsin Netflix. Bir de Blood Origin geliyor ya, o da Allah kerim. O kadar güvenim kırıldı ki evrenin mekanikleri her an derinden yaralanabilir. Ama neredeyse bir senedir post prodüksiyonda olması ve hatta bazı bölümlerinin tekrar çekilmesi benim umudumu ufaktan da olsa yeniden yeşertiyor. Anime için çok kötü olabilir ve hatta olacak deyip yanılmıştım. Umarım bunda da yanılırım da Witcher dünyasını genişleten çok güzel bir içerik ortaya çıkar. Diyelim ki çıkmadı ve üstüne bir de dizinin 3. sezonu acayip kötü yorumlar aldı. İşte o zaman ekran uyarlamaları için Marvel etkisini beklemeyi unutun. Yavaş yavaş sönecek ve kurtarıcısını arayacak bir Witcher evreni çıkacak ortaya. O kurtarıcı da öyle hemen gelmez. En az bir 5 sene sürer. Yani 2030'lara kadar filan sürer bu durum. Bir başka senaryoda Blood Origin iyi çıkabilir, dizi kötü çıkar. O zaman izleyici kitlesi Witcher'dan ufak ufak vazgeçmeye başlar ki gözler bu noktadan sonra gelecekteki Witcher içeriklerine döner ve bu durumdan sıyrılmak öyle zorlaşır ki makus kaderli insanların yazdığı hapishane şiirleri gibi olur. Bir de her şeyin güllük gülistanlık olma durumu var. Dizi iyi çıkar, Blood Origin iyi çıkar, yeni anime iyi çıkar, oyun efsane olur filan derken ortalık kan gölüne döner ve artık ekran uyarlaması olarak da House of the Dragon yahut Lord of the Rings kadar yumruğu masada kuvvetli bir seriye dönüşür çiçeğimiz.
Size de öyle geliyor mu bilmiyorum ama sanki Witcher Netflix tarafından biraz arka plana atılıyor gibi. Sanki böyle umduğunu bulamamışlar da aman biz başka serilerimize yoğunlaşırız, Witcher'da arka planda ufak ufak takılır diyorlar. Eğer böyleyse baya baya sıkıntı çekecekler. Abi zaten abone kaybediyorsunuz. Güzel, hali hazırda ortalama düzeyde izleyici kitlesine sahip ve harbiden de içeriğe aç bir evren var. Bunun üzerine gitmezseniz daha çok abone kaybedersiniz. Stranger Things'le bilmem ne ile dönemsel izleyici toplarsınız evet, ama iyi kurgulanmış evrenlere sadık, merakla bekleyen bir kitle gibisi yoktur. Şahsen bana ne türlü bir Witcher içeriği verirlerse versinler tüketirim. Ha kötüyse kötü der söverim. Ama tüketmekten de geri kalmam. Çünkü merak ediyorum. Oradaki yaşantıyı, karakterlerin gelişimini, ne bileyim ülkelerin siyasi durumunu, büyücülerin tutumunu, cücelerin haytılığını ve bir sürü şeyi hem merak ediyor hem de ekranda, oyunlarda görmeyi seviyorum. Biz bu işe gönül verdik. Ey Netflix, kaybedersen üzülürsün. Videonun sonuna doğru geleceğin belirsizliğinin yarattığı genel korkudan da bahsetmek istiyorum ki bu hayatın her alanında var gibi. Küçükken de böyle ertesi gün mesela denize gideceğiz, gece boyunca yatamazdım. Yastığa kafamı koyduğum anda kesin yağmur yağacak, yolda bilmem ne olacak, hadi yolda olmadı kesin başımıza bir şey gelecek ve erken döneceğiz diye diye hiç uyuyamadan sabah ederdim. Sanki hayatında hiç güzel bir şey olamazmış gibi. İlk kez yurt dışına çıkacağım gün de uyuyamamıştım. Witcher çıkacağı zaman da uyuyamıyorum. Kanalın son 60 dakikalık izlenme kısmı var. Orayı mesela gün boyu yeniliyorum. Çünkü saniyelik, dakikalık bile olsa bir şey olacakmış gibi geliyor. İşte bu korkuların en büyüğü de son zamanlarda kötü içeriklerle Witcher'a yüklenmeye başladı. Evet, sevdiğim, hatta acayip sevdiğim bir evren. Ama para kazandığım, yaşamımı sürdürdüğüm, en basitinden sahiden de ekmek aldığım bir evren Witcher. O olmazsa başka ve muhtemelen sevmediğim işler yapacağım. Özetle acayip mutsuz olacağım. Herkes gibi ben de mutsuz olmayı istemiyorum diyor ve kapanışa geçiyorum. Sonlara doğru biraz romantik serseri moduna geçtim ama kusura bakmayın. Safkan duygusuz bir insan değilim. Öylelerini seviyorsanız da tekrar ediyorum. Burası orası değil. Ben o değilim. O yüzden hissederek, bekleyerek, merak ederek kalın. Hoşça kalın.